Selam, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir açılım gerçekleştireceğiz. Açılımımızın adı Tutku, Sevgi ve Ruh boyutunda sana karşı aklındaki kişinin enerjileri nedir? Hangi seviyededir? Ee, ve bu dördünün dengesi nedir? Beşinci olarak da yolculuğun size düşen kısmı nelerdir? Böyle beş kartlık, beş soruluk bir açılım yapacağız. Ee, tabii ki eğer cevaplar yeterli gelmezse destek alabiliriz kartlardan ekstra olarak. Şimdi soruyorum. Diyorum ki bir saniye şunu bir ayarlayayım. Evet, şöyle daha iyi sanki. Evet. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin tutkusal anlamda size karşı enerjileri nedir? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin tutkusal anlamda size karşı enerjileri nedir? En doğru cevapları almaya niyet ediyorum. Kolektifin hayrına en doğru para onlusu. Peki sevgi boyutunda size karşı enerjisi nedir? Ay çok döndü ya. Aklınızdaki kişinin sevgi boyutunda size karşı enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin sevgi boyutunda size karşı enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin ruh boyutunda size karşı enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin ruh boyutunda size karşı enerjisi nedir? Kupa kralı. Hmm, tamam, şöyle alalım. İki tane geldi. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin tutku boyutunda size karşı enerjisi nedir diye sorduğumda müziğim kapandı. Keşke kapanmasaydı. Bir saniye.
Umarım takılmaz. Evet. Aklınızdaki kişinin tutku boyutunda size karşı enerjisi Tılsım Onlusu kartıyla birlikte geldi. Ben buradan şöyle bir şey alıyorum. Size olan tutkuları aslında ım, ilerleme boyutunda, yani sanki size olan tutkusu e, yani hayat yolculuğu içerisinde varması gereken bir nokta gibi. Maddi ve manevi tamamlanma noktası, hayaller, vizyonlar, rüyalar, maddi ve manevi birçok kavramı içinde barındıran bir noktada yer alıyor size karşı tutkuları. Yani atasal, e, atasal durumlarda söz konusu burada. Yani e, tanışıklığınızın, bağlantınızın kökünün sadece bu dünyaya dayanmadığının da sanki içten içe farkında olduğu bir tutku boyutunda yaşıyor size olan e, bu durumunu. Umarım ne demek istediğimi e, ifade edebilmişimdir. Tutkuları anlık hevesler değil, yani ayağı yere sağlam basan e, noktalarda tutkularını var etmeye çalışıyor size karşı. Hem çocuksu bir tarafı var, hem olgun, istikrarlı bir tarafı var ve e, bu, bu ilişkiye dair hissettiği tutku onu hem içindeki çocuğa yaklaştırıyor, hem içindeki bilgiyi e, varması gerektiği sonu, e, bağlantı boyunca tecrübe ettiği noktaların içinden edindiği o bilgelik e, boyutunu da sorguluyor yani. Bu tutku sadece öyle bir hani saman alevi, yandı ve söndü gibi bir şey değil. Ya da sadece tek bir e, kapsamdan bakabileceğimiz bir yerden gelmiyor bu tutku. Bu gerçekten hani bir insan böyle bir şeye çok fazlasıyla tutkulu olur ve e, o konuyla alakalı istikrar geliştirir ya, bir yere varmak ister çünkü bir hayali vardır. Tılsım Onlusu kartından direkt olarak bunu aldım. Tutku anlamında. Sevgi boyutunda e, size karşı enerjisi nedir diye sorduğumda kupa yedilisi. Buradan da şöyle bir şey alıyorum arkadaşlar. Şimdi bu sevgi, onun içinde var olan sevgi hem acı, hem tatlı, hem ödüllendirici, hem cezalandırıcı, hem şifa verici, hem de zehirleyici. Yani böyle e, birçok zıt kavramı içinde barındıran Ve bütün bunları yaşamaya çalışırken, bütün bu duygulara vakıf olmaya çalışırken sanki kişinin kendini karanlıkta bıraktığı bir nokta gibi geldi burası açıkçası. Çünkü bütün bunlar ona, onu kendi gerçekliğinden koparıp sanki başka bir aleme ışınlıyor gibi sevgi boyutunda. Bu aslında güzel bir şeydi. Ama aynı zamanda kişi için bu biraz ürkütücü, korkutucu ve onu karanlıkta bırakan bir durum. Bilmem anlatabildim mi? Ruh boyutunda size karşı olan enerjisi nedir diye sorduğumda ise kupa dörtlüsü ve kupa kralı geldi. Arkadaşlar bu insan bence ruh boyutunda bir şey var yani zaten bakın burada da kupa, burada da kupa ama bu insanın ruhuyla bağlantısının eksik olduğunu ben düşünüyorum. Yani o bağlantıyı sağlayabilse, o bağlantıyı sağlamlaştırabilse kendi içinde sanki ruhsal anlamda bu bağlantının nerede olduğunun ve ona nasıl bir şey anlatmaya çalıştığının daha net farkına varabilecek. Ama sanki bu insan ruhundan uzakta. Yani ruhuyla çok bir temas halinde olmadığı için bağlantıyı ruhsal anlamda hissetse bile tam olarak ne olduğunu adlandıramıyor mu diyeyim, anlamlandıramıyor mu diyeyim. Yani orada bir belirsizlik var. Bir şey var, bir şeyin var olduğunun o da farkında, yüksek bir şeyin var olduğunun o da farkında. Ama bu durumu anlamlandıramıyor, adlandıramıyor ya da bu durum onda küskünlük, memnuniyetsizlik, böyle yani şuradaki görüyorsunuz bu insanı. Elini kolunu bağlamış yani kapalı, ona sunulan şeye kapalı. Ama neden kapalı? Yani niçin kapalı yani? Bunu bir sormak istedim açıkçası. Neden bu bağlantının ruh boyutunda sana getirilerine kapalısın? Neden? Hmm. Evet. Nedeni şu.
Ya yaralı bu insan, gerçekten yaralı ya da yaralanmaktan korkan bir insan. Yani her ne kadar gerçeğin farkında olsa bile o gerçeği yüksek sesle kendi kendine itiraf etmekten kaçan birisi. Çünkü elinde sonunda bu durumun ona zarar vereceğini, ona yara vereceğini, onu böyle yaralı bereli bırakacağını düşündüğü bir noktada. Bu yüzden ruhsal anlamdaki enerjisiyle bir türlü yüz yüze gelip kendine bu durumu ifade edemiyor. Bu durumdan kaçınıyor diyeyim. Peki bu üçü arasındaki denge, bu üçü arasındaki denge nedir? Tutku, sevgi ve ruh enerjisi arasındaki denge enerjisi nedir dedik. Kılıç dörtlüsü ve kupa şövalyesi geldi. Yani şöyle, aslında bu insan için bu durum ara ara kendini izole edip, ara ara sessiz kalıp, ara ara duaya, dileklere sığınıp, uykuya sığınıp, uykuya kaçmak mı denir? Rüyalara kaçmak. Yani e, bir şeyleri gerçek anlamda farklı bir boyutlarda algılama ihtiyacı çok yüksek bu insanın ve bundan dolayıdır ki bu insan izole olmayı, kendiyle baş başa kalıp bu konu hakkında uzun uzadıya düşünmeyi ve e, olup olabilecek, yani doğabilecek durumlar için, sonrası için herhangi, yani karşılaşabileceği ama hani ortada öyle bir durum yoktur ama bazı insanlar kötü günler için bir şeyler planlarlar ya. Atıyorum işte kötü gün parası, işte hmm, işte bunu kötü günler için sakladım, bunu da bu yüzden sakladım. Hani böyle hep bir şeyde gibi, hani işte yalnız bir kalayım da ben. İşte o yalnızlıkta aslında kendimi de garanti altına alacağım, o savaş kılıçlarımı da bir yere hani istifleyeyim. Buradan öyle bir şey alıyorum çünkü.
Yani e, bağlantının bu üçlü tutku, sevgi ve ruh boyutunun bu insanda üçlü bir kavram olarak, bir sentez olarak dengesi nedir diye sorduğumuzda bu insan dengeyi yalnızca kendisi tek başına sağlayabileceğini düşündüğü bir noktada. Yani şöyle, ben iyileşme sürecinden geçersem ve olup olabilecek e, negatif, olumsuz durumları da göz önünde bulundurup kendimi garantiye alabileceğim bir noktada da olabilirsem eğer, e, sağlıklı bir anlamda zaten bu dengeyi sağlayabilirim diye düşünüyor. Ama bunu tek başına yapabileceğini düşünüyor. Yani burada sizden bağımsız bunu yapabileceğini düşünüyor. Konunun tamamen aslında kendisiyle alakalı olduğunu ve kendisini iyileştirebilirse, kendisini dinlendirebilirse, kendisini bir şeyler için hazır hissedebilirse bu bağlantıda dengeyi sağlayabileceğini düşünüyor. Ama gerçek bir dengeden bahsediyoruz yani gerçekten. Bir arzusu, bir isteği var size karşı. Sunmak istedikleri çok yüksek. Fakat e, bunu iki kişi bir araya gelerek değil de ben kendim o noktaya gelebilirsem, ben o konuma gelebilirsem eğer bu tutku, sevgi, ruh enerjisi boyutunda ancak o zaman bir e, tamamlanmaya gidebilirim dediği bir düşünce içerisinde. Sonuncusu neydi? Evet, size düşen yolculuk. Bu bağlantıyla alakalı size düşen yolculuk nedir? Bu bağlantıyla alakalı size düşen... O kılıç beşlisi geldi. Ya şöyle bir şey aldım direkt. Şimdi bu bağlantı içerisinde ne kadar bir temas oldu, ne kadar bir süre geçti, nasıl bir yakınlaşma oldu tabii ki herkese göre değişkenlik gösterecektir. Ama burada şimdi şöyle bir şey var. Bu bağlantıyla alakalı, bu bağlantı hayatınıza girmiş olduğu andan itibaren hayatınızda, hayatınızdan çıkan birçok insan olabilir. Size sırtını dönen, size yanlışlar yapan, sizi soğukta bıraktığını düşündüğünüz, sizi gerçekten böyle savaşmak zorunda bırakan ve sizi gerçekten sonrasında da temkinli bir hal almanız için hayata hazırla, hazırlamış olabilir bu insanlar.
Fakat bu durum bu insan hayatınıza girmiş olduğu andan itibaren baş gösteren bir durum. Bu insan hayatınıza girdikten sonra siz yakın çevrenizle, ailenizle böyle insan ilişkileri olarak yıprandığınız bazı süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Gitmez dediğiniz insanlar hayatınızdan çıkmış olabilir. Bana bunu yapmaz dediğiniz insanlar size hiç beklemediğiniz şeyler yapmış olabilir. Ve siz de dönüp dönüp bütün bunları yaşadıktan sonra bu bağlantıyla alakalı böyle düşünmüş olabilirsiniz yani. Bir saniye. Müzik kapandı, neyse. Ee, size düşen yolculuk, şöyle söyleyeyim, giden bu insan da olsa, diğer anlattığım durumlarda e, olan insanlar da olsa, size düşen, yolculuğunuzda size düşen, sizin payınıza düşen, e, gitmiş olanlara çok da arkanızı dönüp artık bakıp da hani gideni biteni çok da sorgulamadan hayatınıza elinizdekilerle devam edebilme yetisi kazandırmayı hani öğretmiş belki de bu yolculuk size. Sizin belki de öğrenmeniz gereken bu olmuş. Yalnızlığı öğrenmişsiniz bence. Yalnızlığı öğrenmişsiniz. Bugün bir yazıya denk geldim. Şey diyordu. Gideceği hiçbir yer kalmadıysa bir insanın, o insan kendine gelir. Böyle bir şey yani. Hani belki de o kadar yalnız kaldınız ki, o kadar kimsesiz hissettiniz kendinizi ve en sonunda mecburen kendinize dönmek zorunda kaldınız. Öyle bir e, şey düşmüş sizin payınıza bu bağlantıyla alakalı. Evet, açılım böyleydi arkadaşlar. Bence güzeldi. Ee, varsa aklınızda böyle şunu da yapabilir misin dediğiniz açılımlar yorumlara yazabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz e, gene yorumlara yazabilirsiniz. Tavsiye, fikir verebilirsiniz. Gerçekten e, bunlar hem beni motive ediyor. Kanalım daha çok yeni ama güzel etkileşimler alıyorum. Gerçekten etkileşim veren arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İnsan motive oluyor. Bir de zaten aslında amacım bir noktada insanların hayatına dokunabilmekti. Yani bir şeyler yapmak istedim.
İçimden gelerek bir yararım olsun istedim bu durumlarla alakalı. Çünkü bazen insan o kadar e, çıkmaza düşüyor ki bu konularla alakalı. Yani e, ruhumdan gelen sesleri susturmak yerine konuşmak istedim. O yüzden buradayım. Sizi seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.